100 level kılıca sahibim. Sende ne var?
Ahahaha.
Ne? Senin sihir gücün 200 mü?
Ne yapıyorsun?
Sana ne lan yalak?
Ne oldu?
Belge istemiştim senden. Bir saat oldu getirmedin hala. Ne var arkanda, ne saklıyorsun?
Sana ne lan yalak?
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Gerçekten mi ya? Pasha Fencer, ha? Gibi değil mi ya? Ben de oynuyorum. Takım olalım bir dahaki sefere. Pasha Fencer.
Can abi, Pasha Fencer'ı nasıl buldun ya?
Götüm gibi götüm. Lan!
Bir kere tek elle oynayabiliyorsun ki bu çok gibi. Ayrıca oyunu kapatsan bile karakterin gelişmeye devam ediyor. Bir de gerçek oyunculara karşı savaşması falan.
Abi Pasha Fencer olan Can özel bir kod hazırladık abi.
Mallığın.
Pasha Fencer'da yazan her oyuncu gizli bir hediye kazanacak.
Senin anan arvadını sikeyim ben.